Yeah, let me take their ass back to the club real quick.
Türkleri büyümeye geri dönüşünün iki bin yirmi bir yılı ekonomisindeki toparlanma için.
Oysa enflasyonun gözler F E D Başkanı'na değindi. Son haftalarda
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie bebek koltuğu yapılımı yani yapacağız. L şeklinde koltuk yapacağız. Burası em, altı san, ay, altı santimetre işte. Burası şeydi yirmi sekiz. Burası
Şöyle koydum da.
arkadaşlar ilk önce süngerlerimi şöyle koydum. Ve e, bu renkli süngerlere ihtiyacınız yok. Her, her türden sünger olabilir değil mi anne?
Hı hı. Sonra ona göre e, çizdik.
Evet. Aman keserken keserken mak, mak, ay, maket bıçağı kullan.
Makasla kullanabilirler. Büyüklerinden yardım alırlar.
Evet. Ama maket bıçağında özellikle yardım almalısınız. Birbirinizi kesebilirsiniz. Yani birbirinizi değil ellerinizi. Evet, gördüğünüz üzere annem şu an kesiyor. Evet, kesiyor anneciğim. Anneciğim burası kaç santimetre olacaktı?
Süngerleri ne kadarsa o kadar kısım.
Tamam. Arkadaşlar biz bir denemede olmaz diye on tane sünger aldık. Siz de alabilirsiniz. Şu şunlar süngerlerimiz. İster her çeşit sünger olabilir. İsterseniz şu yeşil şeylerini de kopartabilirsiniz. Biz e, bir de şey yapmayı unutmuyoruz.
Kopartacağız.
Bu arada ihtiyacımız olan malzemeleri söylemeyi unuttum. İhtiyacımız olan malzemeler karton, maket ya da e, maket bıçak ya ay maket bıçağı ya da bıçak ya da makas gerekiyor. En iyisi maket bıçak. Birkaç tane sünger, biz beş tanesini kullanıyoruz. Cetvelimiz, kumaşımız, kalemimiz ve son olarak sıcak silikonumuz. Arkadaşlar eğer kumaşınız yoksa şöyle de yapabilirsiniz. Biz annemle böyle yaptık. Ee, bizim koltuklarımızın e, işte koltuk örtüsünü kullanıyoruz. Çünkü bunlar eskimişti zaten, kestik falan filan. Babam kızdı yani, ama bizim yeni koltuk örtülerimiz olduğu için biz bu kumaşı kullanmayı istedik. İsterseniz istediğiniz renkte kumaş olabilir. Arkadaşlar bu arada bu sefer tam tersi oldu. E, kamerayı çeken benim, yapan annem. Çünkü bu işleri annemin yapması gerekiyor. Çünkü kesici aletler kullanıyoruz. Değil mi anne?
Evet prenses.
Şimdi şunları da koyalım. Biz böyle koymayı düşünüyoruz. Bunları kopartmamayı düşünüyoruz. Annem anneme bağlı. Onlar tabii ki böyle yapıştırmayacağız. Bir katını daha yapıyoruz şu an. Gördüğünüz üzere. Evet, bu bu katını göstereyim arkadaşlar. Size şöyle detaylı anlatmaya çalışıyorum. Ee, bir dakika. Arkadaşlar bu buraya.
Arkadaşlar bu arada bunun internette yapımı var. Şimdi göstereceğim. Bu arada burada ben de gözüküyorum. Orada da annem gözüküyor. Evet, burada da yapımı var gördüğünüz üzere şöyle. Arkadaşlar bu arada biz taşınırken bol bol karton aldığımız için yani depoda bol bol kartonumuz var. Ve neden o kartonları çıkartmadık da bu ayakkabı kartonlarını kullandığımızı bilmiyoruz. Arkadaşlar bu sıcak silikonumuzda bazı hasarlar var böyle. Ben elimi yaktım bazen. Ama yani öyle değil. Ee, ve bu sıcak silikon bazenleri takılıyor, çalışmıyor. Çalışmazsa uhu kullanacağız. Değil mi anne?
İnşallah.
Ya da arkadaşlar inşallah çalışır ya, ya da çalışmazsa yarın sıcak silikon tabancası alacağız ve yarımda kalacak. İnşallah öyle bir şey olmaz. Öyle. Sizi vurayım mı? Tuf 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 tuf. <laughs> Çünkü silikon tabancası sonuçta tabanca. Arkadaşlar bir de şöyle keseceksiniz. Arkadaşlar şu şekilde olacak. Bu arada babam e, salonda olduğu için yanımızda.
Hastalarda bir oranı var.
Yani birazcık ses geliyor.
Yatak yoğunluk oranı endeksinde yüzde buçuk, erişkin yoğun bakım doluluk oranları yüzde altmış üç, ventilatör doluluk oranı da yüzde otuz
Televizyon sesi. Haber izliyoruz çünkü. Evet, bu şekilde olacak. Üç katlı olacak. Annem şu an kesmekle uğraşıyor. Annem kesmekten fena oldu değil mi anne?
Yok kızım.
düzeyinde. Birkaç haftadır yakından takip ettiğimiz bir husus da var.
Arkadaşlar benim şu karton sesi çok e, rahatsız etti.
O da illere göre sert tedbirlerin hayata geçirilmesinin kaçınılmaz olacağını vurguladı.
Bence kulaklarınızı tıkayın. Arkadaşlar annem buraya da yaptı. Şu an gördüğünüz üzere şöyle yan yana olacak burada.
Tamam kızım.
Arkadaşlar kartonlarımız hazır.
Ülkesini dengeli bir şekilde götüremez ve kontrolsüz bir normalleşmeye yönelirsek bir süre sonra yeniden artan
Şimdi biz birazcık mola vereceğiz ve azıcık e, karnımızı doyuracağız. Çünkü bayağı bir zor oldu değil mi anne?
Kızım akşam vakti geldi.
vaka ve vefat oranı sabır
Akşam yemeği.
Ve arkadaşlar sonra kumaşları keseceğiz.
istiyorum. Vatandaşlarımızdan salgının kendi illerindeki seyir durumunu uymak suretiyle bir an önce normalleşme kriterlerine ulaşılmasını burada yapacağız.
O zaman biz azıcık mola verip geleceğiz. O zamana kadar beklemede kalın. Anne ya hayır, sen yanlış yapmışsın.
Üst tarafı
Alt tarafı karton tarafına gelecek.
İnadına yapacağız.
hı, şöyle.
Ve
Hı hı öyle.
Kanal İstanbul'la İstanbul meşru hakkını
Eslem.
Arkadaşlar ben sıcak silikonu hazırlamaya gidiyorum.
hem de insani görevini.
Şurada zaten şeyi var değil mi anne?
Kimseden icazet ve kurallara harfiyen uymak suretiyle bir an önce
Arkadaşlar biz yapıştırmaya başladık. Değil mi anne?
Evet kızım. Beni çekme.
normalleşme ceza kesildi.
Arkadaşlar bir tanesi hazır.
Aynen yapıyorsun.
Birkaç saat geçti.
Burası da Isparta.
Ve sonunda yaptık gördüğünüz üzere.
Polise yakalanmamak için kamera sistemi kurulan bu yer aslında bir kumarhaneydi.
Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz. Annem o sırada diğerkini yapıyor.
Toplam üç adreste yirmi yedi.
Oranla yüzde yetmiş azaldı.
Arkadaşlar saat yedide e, başladık.
Sektör temsilcileri dijital seyahat kartı uygulaması belirlenen bir kez yakalandı.
Saat şu an dokuz. Arkadaşlar ikincisi de tamam. Bunun da kurumasını bekleyeceğiz.
Kurtarılan kız çocuğu ise Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü görevlilerine teslim edildi.
Bu arada birincisi de kurudu. Şu şekilde.
iki bin yuan, yaklaşık elli beş bin lira tazminat ödemesine
Arkadaşlar bu da tamam oldu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok güzel değil mi anne? Arkadaşlar yavaş yavaş olmaya başlıyor şu şekilde. Bence çok güzel oluyor. Arkadaşlar koltuğumuz oldu. O kadar uğraşa değdi ama üç saat geçti. Değil mi anne?
Ay aynen kızım ya.
Bir de silikon, iki tane silikonumuz kaldı. Tam on tane silikonumuz vardı. Ee, gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu arada buraya yapıştıramadık. O yüzden bantla yapıştırdık. Tutmadı ağırlığı. Şu an Barbie'mi oturtturacağız. Arkadaşlar banyo setinden çıkan Barbie'mi bu hale getirdim. Düzelteceğim ben bunu ama. Bence çok güzel oldu anne, bakar mısın? Ar- arkadaşlar bu videoda muhtemelen bir saat sonra yükleneceği için dört saatimizi aldı demek.
Ben de artık.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok güzel oldu. Ve Barbie'nin tam boyuna yetiyor. İstediğim gibi yatakta yapabiliyorum. Yani çok güzel ya. Şimdi e, ben bununla videoyu artık yarın çekerim. Çünkü çok uğraştık, çok yorulduk. Ee, gördüğünüz üzere çok güzel oldu. Şöyle ayrıntılar da ekledim. Havlu gibi vesaire. Ya çok güzel oldu. Anne şu süngeri de şöyle e, şurasını kesip yastık yaparım. Ha. Maşallah. Arkadaşlar çok güzel oldu. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Yani benim yaptığım böyle oldu. Başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Çok güzel oldu. Görüşürüz. Evde hayat vardır. Bunu sakın unutmayın. Görüşürüz.